Sen Çal Kapımı kırk üçüncü bölümde neler olacak? Kiraz babasının Serkan olduğunu öğreniyor mu? Serkan vereceği o şok karar ne? Eda şimdi ne yapacak? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz? Görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı ve Serkan sonunda gerçekleri öğrendi. Eda ve Serkan arasında bu olay sonrası bozulacak olsa da Serkan bu küslüğü fazladan da uzatmayacak. Kiraz'a gerçekleri nasıl açıklayacağını araştırmaya başlayacak. Kiraz küçük bir çocuk olduğu için çarpıcı gerçeği öğrenmesini onu etkileyebilir. Bu yüzden Eda ve Serkan biraz temkinli davranacaklar arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.